Adım Mustafa Serdar. İstanbul doğumluyum. Şişli'de doğdum. Ondan sonra şu an Üsküdar'da ikamet ediyorum, Çengelköy'de. Burada ufak bir esnafız Ümraniye'de. Tekstil malzemeleri satıyoruz. Başta ip olmak üzere işte diğer malzemeler, makine parçaları. Bu tür işlerle uğraşıyoruz. Beyoğlu'nda doğduk. Bir on on beş sene orada yaşadık. Ondan sonra Çengelköy'de bir kendi evimiz vardı. Oraya taşındık. Üsküdar İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Yıldız Teknik Matematik Mühendisliği de okudum. Daha sonra da böyle işte hukuk işleriyle uğraştım. Şimdi esnaflık yapıyorum. Şöyle, Ümraniye'de tekstil, tekstil merkezi olduğundan yani biraz e, burada tekstil yoğunluğu var. Bizim işimiz de zaten ip ve tekstil malzemesi olduğu için yani müşteri potansiyeli burada mevcut. Makinacılar var çevremizde. E, onlara gelen müşteriler bize de uğruyorlar. E, biz de böyle ekmeğimizi çıkartmaya çalışıyoruz burada. Esnafla şöyle, kardeşimin dükkanı. E, açıkçası biraz burada hani hem çalışıyorum hem yardım ediyorum biraz da. Yani tam olarak çalışıyor denmez de böyle emeklilik sürecimi burada geçiriyorum yani. İplik dışında yani şöyle bir ürünün, bir tişörtün veya bir pardösünün, işte bir tekstil malzemesinin atölyeye girip baştan kesilip en son paket haline kadar gelme aşamasında yani her türlü malzeme mevcut. Yani pastal kağıdından tutalım en son askısına, jelatinine kadar bütün malzemeler mevcut. Yani bir atölyede ne lazımsa yüzde seksen malzeme bulundurmaya çalışıyoruz. Yani genel olarak memnunuz. Bizim bir oturmuş bir şeyimiz var, müşteri portföyümüz var. Yani genelde birbirimizi tanıyoruz. E, o yüzden öyle bizim işimiz çok da zor değil açıkçası. Yani tanıdığımız insanlar. Tabii böyle gel geç müşterimiz oluyor ama e, çok az miktarda. Yani genelde tanıdığımız insanlar. O yüzden öyle çok zor değil Ümraniye'de esnaflık yapmak. İyi yani.
Şöyle elimizden geldiğince yani e, müşterilerimize e, düzgün davranmaya ve ucuz satmaya çalışıyoruz. Yani işimiz ucuza alıp ucuza satmak. Yani bizi tercih edenler de genelde ya güler yüzlükten, yani bizi sevdiğinden biraz da böyle hani uygun satar, uygun satmaya çalışıyoruz tabii elimizden geldiğince. Elimizden geldiğince yani piyasanın biraz daha altında az karla daha çok iş yapmaya çalışıyoruz. Ya şöyle İsmet Başkanımızdan genel olarak memnunuz. Ee, yani hizmetleri güzel. Herhangi bir olumsuzluk görmedim. Yani inşallah görevine devam eder diye düşünüyorum.